Arkadaşlar cümleten hayırlı sabahlar. Yeşilhisar'ımızdan, Kayseri'mizden dünyaya selam. Sayın Valimize gerçekten bizimle uyumlu, gayretli, her zamanki desteğini esirgemeyen yaklaşımlarından dolayı ayağımızın yerde kesildiği <laughs> Soğanlı Vadisi'ndeki pilotumuza güvendiğimiz ortamda böyle bir biraz sonra güneşin doğuşunu izleyeceğiz. Yönümüzü Erciyes'imize, Kayseri'mize doğru çevirdik. Şu anda gerçekten harika bir ortam.
Muhteşem görünüyor.
Soğanlı Vadisi'ndeyiz. Yapılan çalışmaları Sayın Valimiz paylaştılar. İnşallah el ele gönül gönüle birlikte Soğanlımızı daha iyi noktalara taşımak için çalışmak.
Arkadaşlarımızla beraber başlattığımız turizm seferberliği dolayısıyla Kayseri'nin gidilmedik yerini bırakmamaya çalışıyoruz. Kayseri sadece yeryüzünde değil gökyüzünde de çok güzel. Biz gökyüzünden de Kayseri'yi tanıtmak istiyoruz.
İstiyoruz ki Kapadokya'nın hemen yanında görülmemiş vadilerimiz turizme kazandırılarak sadece Kayseri için değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin turizmine çok büyük katkısı olacağını düşünüyoruz. Bunu iddialı söylüyorum. Önümüzdeki yaz bambaşka bir Soğanlı olacak. Büyükşehir Belediye Başkanı'ma güveniyorum. Kültür Müdürüme güveniyorum. Yeşilhisar Belediye Başkanı'na, Yeşilhisar ve ekip ruhuna inanıyorum. Biz buraya inandık ve şunu da biliyorum ki Cenab-ı Allah bu kadar çalışmamızın, burayı bu kadar emek karşılığını verecek.
Tabii canım, onu ayrı bir hangar olur.